Merhabalar arkadaşlar. Bugün
Ben 68'deyim evet.
68 mi? Ben 125'teyim. Neyse boş ver.
Ege benden öndeymiş. Neyse. Ama ben burayı iyi hatırlıyorum.
Arkadaşlar.
Neden?
Aa, sen buradasın.
Nasıl?
Sen buradasın şu an.
Ben oraya geçtim.
Bekle. Yerinde dur. Bak sen buradasın ama.
Aa, nasıl?
Ben 126
Hayır, ben orada değilim.
farklı bir yer mi?
Sen de burada gözüküyorsun Ege'nin orada kılıç sıra.
Ha, neyse. Boş ver. Oynamıştık eskiden ama yani bayağı güzel oyundu.
Bayağı güzel oynadık da.
Bence çok kötü oynadık.
Ben sinir krizi geçireceğim yine bu videoda. %100 arkadaşlar eminim.
Geçirmeme ihtimali yok.
Geçirmeme ihtimalim harbiden yüzde.
Oh, 127'ye geçtim. Ya bu neydi şimdi? Bu neydi abi?
Erol.
Bu ne? Çüş. Yapamam ki ben bunu. Abi büyüyor bunlar. İğrenç.
Ben de bunu geçemiyorum. Bak geçen annemle
Hadi geçiyorum. Hadi geçiyorum. Geç.
ama değmedim.
Ya abi.
Değmedim, değmedim.
Gıcık oyun.
Ege sen de burada gözüküyorsun mesela.
<laughs> Ama ben 127'deyim.
Sen bunu çok oynuyorsun değil mi?
Ha, ben bunu çok oynuyorum.
Hayır.
Den.
Ya.
Den.
Ay Ege.
Den. Bir dakika. Buraya atlayacağım. Hayır. <laughs> Ağlayacağım. Dın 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 dın.
Ya değmedim, değmedim. Vallahi değmedim ya.
Gıcıklık oyunu bu şey gibi. Tower of Hell.
İnsanları sinir etmek.
Tower of Hell gibi Eylül. Tower of Hell. Farkı yok.
Tower of Hell daha iyi bak. Şu an oyunu sevdim ben.
Hangi oyunu?
Tower of Hell. İyi ki var diyorum şu an yani. Değerini anladım yani.
Ama ben bunu nasıl geçeyim?
Bir gıdım kaldı, bir gıdım.
<laughs>
Ama bana ne ya?
Geçtim. Ya abi geçtim. Abi geçtim abi.
Oyun beni attı neden?
Of. Of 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 of.
Bak dün dökmüştüm.
Of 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 of. Ya Eylül, ben bu oyun Tower of Hell'den daha gıcık.
Evet.
İyi ki keşke bulmasaydım bu oyunu.
Bu oyunu kim buldu?
Neden buldun? Niçin buldun? Ne biliyorsun?
Abi.
Ben de
Geçilmez bölümü. Ya of ya Eylül. Ben en kenarda duracağım. Hadi.
Ay ben çıkıyorum, Tower of Hell'e gidiyorum ya, değerini anladım.
Dur şunu bitir bari. Allah'ım ya Rabbim.
Değerini anladım oyun.
Ya Resulallah. Sese bak bir de, iğrenç ses. Ya abi. Bu kadar zor yapmanız bir.
Tower of Hell kolaymış öyle bu bölüm, bak görüyorsan
Geçtim lan. Geçtim, 128'deyim Eylül. Harbiden 128'deyim. Bu daha kolaymış Eylül. Baksana. Geçtim 129. Bu ne? Yeşil olan yerden mi geçeceğim? Oo, bu kat zoruymuş.
hemen bu Tower of Hell'den çıkıyor. <laughs>
Ey buraya gir. 129 kolaymış ama zor da. Artık yerlerini tanıyorum. Şuraya gideceğim.
Bir de öyle
Abi neden? Bu oyunun yapılma nedeni ne?
Niye ve neden? Neden öyle?
Geçtim lan. <gasps> Geçtim, küfür ettiğim için özür dilerim. Kameramanlar. Geçtim.
Telefonu.
Geçtim. 131. Şu an oynasaydım belki de geçmiştin ha. <gasps> Geçtim. Tekte geçtim.
Sen nasıl geçiyorsun? Benimkini de geçmişler.
Yok kardeş.
Abi ben geçemiyorum.
Bu ne Eylül? Bu yeri saçma sapan bir şey. Bu saç. Sen niye buradasın ya? Bir git.
Ne bileyim, orada çıktım. Senden girdiğim için herhalde. Ha geçtim, Allah'ıma şükür.
Allah'ıma şükür ben de.
Ha bu nasıl bir şey? Neyse.
Sen neredesin bir de?
Kolay gibi gözüküyor ama.
Bakayım neredesin? Sen benden farklısın ama burada gözüküyorsun. Sebep ne ben de bilmiyorum işte. Hadi bismillah.
Allah'ım bismillah.
Tam bu tur kolay ama şu zombi cihazımız biraz bizi sıkıntımızı bozuyor. O yüzden şöyle ya Of of. Zombiler etrafı sarmış bu arada bizde.
<laughs> O ortaya ayıcık koymuşlar.
Dininin. Dininin.
Geçemiyorum.
Ortaya ayıcık bak seversin.
Ayıcık çok sinir bozucu oldu.
Yani. Zombi kardeş balıklarla.
Bak orayı
Geçtim. Ay! Bir kadar bir santimetre kaldı.
bence de aynı. Ama bak.
Abim.
Ama bak bu iş böyle olmaz.
Gözünü seveyim. Gözünü seveyim abim. Gözünü seveyim.
Bu iş böyle olmaz. Ay, anlaşamıyoruz ya.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim sen beni koru ya Rabbim. Allah'ım ya. Sen beni koru ya Rabbim. Sen beni koru ya Rabbim. Geçtim. Eylül bu ne?
Vay.
Eylül. Geç. <gasps> Eylül. Bak bu tur çok kolay.
Bir santim, bir santim sanki.
Bak. Abi. Ne?
Santim.
Nasıl geçemedim?
1 santim, 2 santim, 10 santim. Ve ne diyor?
Geçtim abi.
Arıları kurtar. Ben arıları niye kurtarayım? Arılar beni her şeyi ediyor, her şeyi yapıyor.
An.
Ben niye onları kurtarayım?
Bir dakika ben bunu geçiyorum ama geçmemiş sayıyor. Neden?
Çünkü altta bir bölüm daha var. Evet. Ha, oyun bug'ını buldum galiba.
Abi bunun amacı ne? Anlamadım ki yani. Hop. Aa geçtim. Aa bitirdim oyunu. Oyunu bitirdim Eylül.
The pancake robot is coming to town. He's mixing up the batter and he's laying it down.
Rebirth yapalım.
Buttermilk, blueberry, chocolate.
Rebirth. Aa Rebirth yaptım. Tam normal modda bir daha oynayayım ben bunu. <laughs> Rebirth yap. Aa bu en kolayı galiba. Level 2'ye geçtim daha ya.
Değmedim değdi diyor ya. Böyle bir oyun olamaz arkadaş.
Tamam bu da kolaydı. Level 3.
Oyun üretene bir şey demiyorum ama bu bölümü kim buldu? Bölüm önemli.
Oyunun yapımcısı.
Şu arıların kanatları.
Aa lollipop. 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 Level 5.
Ama değmiyorum, değmiyorum.
Level 6. Geçtim level 7.
Ben de bir yapayım.
Level 8. Tamam, onlar kolay. Level 9 geliyor.
Buradan atlamayı deniyorum.
Evet. Arkadaşlar 10 gelemiyor.
Enes gel yanıma.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Geç. Futbol. Hop gol. Hadi be. Gol yedik. Kendi ağlarıma gol attım.
Enes.
12. E sana yetişecek görünüyor. Sen bu kaçıncı şeydesin?
70.
Dur bekle, 70'e geçeyim de bekle.
Kaçtasın?
Ben daha 13'teyim.
Aç ağzını.
Ege'nin önüne geçtim.
Dökülüyor, dökülüyor.
Süper.
Din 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 din.
Oyunu bulanı
Bak ayakta böyle yemek yenmez. Gel buraya.
Biliyorum.
Yoğurdunu da ye.
Arkadaşlar kardeşim yemek yiyor, biliyor musunuz?
Gel buraya yoğurdunu da ye.
Kardeşim yemek yiyor.
biliyorlar.
Al gel şuraya.
Bilmeseler de insan yemek yer.
Harbi. İnsan yemek yemezse
71'e geçtim.
Gel yanıma.
kötü olur val.
71'e geçtim. 71'in
72'ye geçtim ben de.
Bana bak. Al video açacağım video.
72'ye geçtim Eylül. 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80,
Git tableti getir. Tufan! Tableti getirsin babam, video açacağım sana bekle. Ya Tufan!
80, 81.
Ya Bilgen sen bıktım ya. Boş ver. Bak bir daha sana ne açayım? Ne açayım? Tamam ne açayım sana burada?
Ne anlamı kaldı acaba, sorabilir miyim?
Ne açayım sana? Tamam. Tamam özür dilerim. Ne açayım sana? Tamam özür dilerim. Burada ne açayım sana?
En azından bir tane video çektik.
Buldum. Bu nasıl bir bölüm?
Nasıl?
Karamelli. Ben bazı bölümlerin bug'ını biliyorum. Aa, bug'ını buldum bölümde. Ne bu? Ege.